Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aziz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Chucky'yi arayacağız arkadaşlar. Chucky'yi Chucky'yi arayacağız arkadaşlar. Hani Chucky'nin ismi Baldi'yi arayacağız arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Lan arkadaşlar. O neydi lan? Arkadaşlar. O neydi? Yo. Bir yere gitti lan telefon. O neydi arkadaşlar? Oha. Evet. Herhalde. Telefon bir yere gidiyor. Bunu arkadaşlar bu arada özel numaradan arıyoruz. Çünkü reklam giriyor. Özel numara var Google'de. Ondan arıyoruz. Hadi be çık be. Tüh. Allah'tan bak bak Allah'tan bak. Mesaj atacağım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Ee, <gasps> mesaj verdi. Yo. Kimsin diyor arkadaşlar, kimsin? Yo. Adımı söylüyor. Adımı söylüyor. Sen kimsin diyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, sen kimsin diyor. Şöyle sen kimsin diyor. Joker misin diyor. Pizza. Arayalım arkadaşlar.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly, and you might get something special. Just type the correct answer into the empty box. Press the Enter key on your keyboard.
Seni öldüreceğim diyor. Kapat. Beni arıyor arkadaşlar. Şöyle. Oha arkadaşlar. Beni aradı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Öncelikle kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.